Mavi takım skorda öne geçti. Tam kafadan.
Savaş.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Mavi takım skorda öne geçti.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Rakiplere ölüm. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Büyük kurt. Mavi. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın. Mavi takım skorda öne geçti. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Rakiplere kazanıyor. Mavi takım skorda öne.
Tam kafadan.